Bir kitap düşünün. İndiği insanı alemlere rahmet kılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eyledi. İnmiş olduğu şehri Ümmül Kura, şehirlerin anası haline getirdi. İnmiş olduğu ayı Şehru Ramazan, ayların sultanı kıldı. Bir kitap düşünün, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz onu Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Azim olan Allah doğruyu söyledi. İnmiş olduğu geceyi gecelerin en hayırlısı eyledi. Kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecemizde ilçe müftülüğü olarak icra edeceğimiz program Hacı İbrahim Öncel Camii'nde olacaktır. Programımız gecenin önemi üzerine vaaz-ı nasihat, Enderun usulü teravih namazı, yapılan hatimlerin duası, mevlid programı, ardından kılınacak tesbih namazı ile son bulacaktır. Sizleri ve sevdiklerinizi bekliyoruz.